Geçen hafta bir kız arkadaşımla kahve içiyorduk. Sessiz, sakin bir öğleden sonraydı. O telefonunda bir şeyler okurken ben camdan dışarıyı izliyordum. Birden döndü bana, gözlerinde o tuhaf parıltı vardı. "Baksana," dedi. "O adam bana sarıldığında bir şey hissettim." Kaşımı kaldırdım. "Ne hissettin?" dedim. "Bilmiyorum ama farklıydı. Onunla olmak istedim. Hala düşünüyorum o anı." Ben güldüm çünkü biliyordum. O adam, kadınların sevdiği o yedi şeyi yapmıştı. Bilinçli mi bilmiyorum ama yapmıştı. Ve şimdi o kız o adamı düşünüyor. Kafasından çıkaramıyor. Bir sarılma. Sadece bir sarılma. Ama doğru yapılmış bir sarılma. Bugün size bir kadın olarak bunları açıklayacağım. Çünkü bir sarılma sadece kol kol girmek değil. Doğru yapılırsa çekicilik yaratır, arzu yaratır ve kadın o anı unutamaz. Ama önce, eğer bu tür içeriklerden daha fazlasını istiyorsanız, şu anda o beğen butonuna basmanızı istiyorum. Abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bugün sizinle paylaşacağım bu sırlar her videoda bu kadar açık anlatılmaz. Ve yorumlarda bana yazın, hangi detayı en çok merak ediyorsunuz? Çünkü siz ne kadar aktif olursanız, ben de size o kadar değerli içerik sunabilirim. Hazırsanız başlayalım. Peki o yedi şey neydi? Arkadaşım detaylara girmedi ama ben biliyordum. Çünkü her kadın biliyor. Biz bu detayları görüyoruz, hissediyoruz. Siz erkekler farkında olmasanız bile biz okuyoruz. Bedeninizi, dokunuşunuzu, enerjinizi. Şimdi bir bir açıklayacağım. Ama önce şunu söylemem lazım. Bunları oyun olarak görmeyin. Bunlar teknik değil. Bunlar bir erkeğin kendine güvendiğini, yerinde olduğunu, güçlü olduğunu gösteren sinyaller. Ve kadınlar bu sinyallere doğal olarak tepki verir. Biz bunu kontrol edemeyiz. Bu içgüdüsel. İlk şey, güvenle sarılmak. Bir erkek bana sarıldığında ilk hissettiğim şey onun enerjisi. Tereddütlü mü, korkulutlu mu, yoksa yerinde ve güvenli mi? Çoğu erkek sarılmayı hafife alır, kollarını atarlar, sanki bir görevi yerine getiriyormuş gibi. Ama o değil. Sarılma bir duruş bildirimi. Düşünün, bir erkek size doğru geliyor. Omuzları gergin, başı öne eğik, gözleri kaçamak. Sarılıyor ama zayıf. Yarım yamalak. Sanki umarım bu doğrudur diyor. O sarılma hiçbir şey bırakmaz kadında. Sadece garip bir his. Tamam geçti der kız kendi kendine ve unutur. Şimdi başka bir sahne hayal edin. Bir erkek size doğru geliyor. Omuzları açık, duruşu yerinde. Size bakıyor, gülümsüyor ama o zorlama gülümseme değil. O, seni görüyorum ve burada olmak istiyorum diyen bir gülümseme. Sonra size sarılıyor. Kolları tam, dengeli. Sizi kavrar ama boğmaz. Sıcak, sağlam, kontrollü.
O an kalp atışınız değişir çünkü güvenli hissedersiniz. Kadınlar güvende hissettikleri yerde kalırlar ve o his onun dokunuşundan gelir. Erkekler, bunu duyun. Bir sarılma zayıfsa siz zayıf görünürsünüz. Bir sarılma güçlüyse ama nazikse siz güçlü görünürsünüz. Bu bir denge işi. Sıkmadan ama varlığınızı hissettirerek. Arkadaşım dediği adamı hatırlıyorum şimdi. Ona sarıldığında kendimi güvende hissettim demişti. Sanki bir şeye tutunmuştum. İşte bu, işte kadınların hissetmek istediği şey. İkinci şey, öne doğru eğilmek. Çoğu erkek sarılırken vücudunu geri çeker, mesafe koyar, sanki çok yaklaşırsam garip olur diye düşünür. Ama bu kadının hissettiği şey değil. Kadın hisseder, bana gerçekten yaklaşmıyor, belki istemiyordur. Öne eğilmek, yakınlık demek. Göğsünüz hafifçe onun göğsüne değdiğinde o dokunuş bir mesaj gönderir. Ben buradayım, seninle birlikteyim. Bu an sadece ikimiz için. Tabii abartmayın. Kimse üzerinize çökecek bir erkeği sevmez. Ama hafif, doğal bir eğilim her şeyi değiştirir. Bunu yaparken duruşunuz da önemli. Sırtınız dik, omuzlarınız rahat, başınız hafif onun tarafına eğik. Bu, kadına şunu söyler: seni dinliyorum. Sana odaklandım. Başka bir yerdeyim değil. Psikolojik olarak bu yakınlık kadının içinde bir şey tetikler. Oksitosin salgılar. Bağlanma hormonu. Bu, bir erkekle duygusal bağ kurduğunda devreye girer ve bu hormonu tetikleyen en basit şey fiziksel yakınlıktır. Ama sıcak, kasıtlı, nazik yakınlık. Erkekler, siz kendinize yakın olmayan bir sarılma yapıyorsanız, kadın onu hisseder ve o sarılma sadece bir jestten ibaret kalır. Ama öne eğildiğinizde kadının zihni değişir. Bu adam bana gerçekten yaklaşıyor. Bu adam beni istiyor. Üçüncü şey, ellerinizi doğru kullanmak. Elleriniz sarılmanın gizli silahı. Çoğu erkek farkında değil ama kadınlar ellerinizi takip eder. Nereye koyduğunuzu, nasıl dokunduğunuzu, ne kadar baskı yaptığınızı. İdeal nokta, sırtın üst tarafı, kürek kemiklerinin hemen altı. Orası, saygılı ama samimi bir bölge. Ne çok yukarıdaki soğuk görünün, ne de çok aşağıdaki rahatsız edin. Elleriniz gevşek değil, gergin de değil, kontrollü. Sanki seni tutuyorum ama hapsetmiyorum diyorsunuz. O denge kadının rahatlamasını sağlar. Ve bir şey daha, hafif, yavaş hareketler. Eliniz sırtında hafifçe kayarsa kadının bedeni buna tepki verir. Çünkü o hareket kasıtlı görünür. Bu adam bana dikkat ediyor, bu adam beni hissediyor. Ama sakın abartmayın. Aşırı hareket rahatsız edici olur. Az ama etkili. Bir başka detay, bir eliniz yukarıda, diğeri biraz daha aşağıda olabilir.
Bu asimetri, kadının vücudunu sizin enerjinize uyumlu hale getirir. Sanki bedeniniz dans ediyor. O dans, kelimelerle anlatılamaz ama hissedilir. Arkadaşım o adamdan bahsederken, ellerini koyduğu yer mükemmeldi demişti. Ne fazla ne eksik, tam yerindeydi. İşte bu, bir erkek için en büyük övgü. Çünkü o, kadının bedenini okuduğunuzu gösterir. Dördüncü şey, zamanlama. Bir sarılma ne kadar sürmeli? İşte çoğu erkeğin kaybolduğu nokta bu. Çok kısa bir sarılma, soğuk. Kadın, acele miydi, beni istemiyor muydu diye düşünür. Çok uzun bir sarılma, rahatsız edici. Kadın, ne zaman bırakacak diye bekler. İdeal süre üç ila beş saniye. Belki biraz daha uzun eğer an öyleyse. Ama anahtar kadının bedenini okumak. Eğer kadın size doğru eğiliyorsa, gevşiyorsa, gözlerini kapatıyorsa uzatın ama hafifçe. Eğer gerginleşiyorsa, çekiliyorsa bırakın. O kadar basit. Bir sarılmanın başlangıcı da önemli. Aceleyle sarılmayın. Göz teması kurun, gülümseyin, sonra yaklaşın. Bu, kadına hazırlanma zamanı verir. Ah, sarılacak diye düşünür. Ve o düşünce bile heyecan yaratır. Sarılmayı bitirirken de yavaş olun, aniden çekilmeyin. Yavaşça, kontrolle ayrılın. Gözleriniz hala onda, gülümsemeniz hala orada. O geçiş kadının zihninde kalır. Çünkü o, bu adam acelesiz, bu adam rahat, bu adam güçlü mesajı verir. Zamanlama sadece saniye meselesi değil, enerji meselesi. Kadının enerjisini okuyun, ona uyum sağlayın. Ve tam doğru anda bırakın ki kadın, keşke biraz daha uzun sürseydi desin. İşte o zaman kazandınız. Beşinci şey, göz teması. Göz teması olmayan bir sarılma, ruhsuz bir sarılmadır. Sarılmadan önce kadının gözlerine bakın. Sadece bir saniye. Ama o bir saniye her şeyi değiştirir. Çünkü o bakış der ki, seni görüyorum, buradayım. Bu önemli. Çoğu erkek sarılırken gözlerini kaçırır, rahatsız olur, utanır. Ama bu, kadına güvensizlik mesajı gönderir. Bana bakamıyorsa benden çekiniyor demektir. Ama göz teması kurduğunuzda kadının kalbi hızlanır. Çünkü göz teması savunmasızlık demektir. Hem sizin hem onun. Ve savunmasızlık çekiciliğin temelidir. Sarılırken yüzler yakın olabilir. O zaman bir anlığına bile olsa gözleri buluşturabilirsiniz. O an unutulmaz. Çünkü o an sadece fiziksel değil, duygusal da. Sarılma bittikten sonra hemen dönmeyin. Bir saniye daha bakın, gülümseyin. Sonra yavaşça uzaklaşın. O son bakış kadının zihninde yer eder. Saatlerce, belki günlerce o bakışı düşünür. O bakışta bir şey vardı. Erkekler göz teması cesarettir. Ama o cesaret sizi her erkekten ayırır. Çünkü çoğu erkek yapamaz. Siz yaparsanız fark yaratırsınız. Altıncı şey, Enerjinizi eşleştirmek. Kadınlar enerjiyi okur. Biz bunu fark etmeden yaparız. Bir erkek yanımıza geldiğinde onun enerjisini hemen hissederiz. Gergin mi, sakin mi, heyecanlı mı, çekingen mi? Sarılırken kadının enerjisini okuyun ve ona uyum sağlayın. Eğer kadın sakin ve yavaşsa siz de sakin olun. Acele etmeyin. Hareketleriniz yumuşak olsun. Eğer kadın enerjik ve neşeliyse siz de o enerjiyi kabul edin. Daha canlı olun. Belki bir gülümseme, belki hafif bir hareket. Bu uyum kadının bilinçaltına işler. Çünkü o hisseder. Bu adam beni anlıyor. Bu adam benimle aynı dalga boyunda. Enerjiyi eşleştirmek sadece fiziksel değil, duygusal da. Eğer kadın üzgünse ve ona sarılıyorsanız, güçlü ama nazik olun. Ona güven verin. Eğer kadın mutluysa, o mutluluğu yansıtın. Erkekler, kadınlar sizin onları ne kadar anladığınızı enerjinizden çıkarır. Kelimelerinizden değil, dokunuşunuzdan, duruşunuzdan, ritminizden. Arkadaşımın anlattığı o adam muhtemelen bunu yapmıştı. O kadının enerjisine uyum sağlamış, onu hissettirmiş ve kadın, bu adam beni anlıyor diye düşünmüş. Yedinci ve son şey, unutulmaz bir çıkış. Bir sarılmanın sonu, başlangıcı kadar önemli. Belki daha da önemli. Çünkü son an, kadının zihninde kalan andır. Çoğu erkek sarılmayı aniden bitirir, çekip gider. Ama bu, kadına soğukluk hissettirir. Acaba sadece naziklik miydi diye düşünür. Doğru çıkış şöyle, yavaşça, kontrolle ayrılın. Elleriniz onu bırakırken gözleriniz hala onda. Bir gülümseme, belki küçük bir söz, görüşmek güzeldi ya da hiçbir şey, sadece o bakış. O an kadının kalbinde bir iz bırakır. Çünkü o, bu adam acele etmiyor, bu adam beni değerli görüyor mesajı verir. Ve bir şey daha, sarılma bittikten sonra hemen telefonunuza bakmayın, hemen başka bir yere odaklanmayın, bir saniye daha orada kalın. O varlık, o dikkat, kadının içinde bir şey uyandırır. Bu adam benden kopmak istemiyor. Bu adam burada, benimle. Unutulmaz çıkış, kadının sizi düşünmesini sağlar. Saatlerce, günlerce. O son an, onun zihninde tekrar eder ve bir dahaki sefere sizi gördüğünde o anı hatırlar ve tekrar ister. Şimdi tüm bunları bir araya getirin. Bir erkek kadına güvenle yaklaşır. Omuzları açık, duruşu yerinde, göz teması kurar, gülümser, sonra öne eğilerek sarılır. Elleri doğru yerde, dengeli, kontrollü. Kadının enerjisini okur, ona uyum sağlar. üç ila beş saniye kalır, belki biraz daha. Sonra yavaşça ayrılır, gözleri hala onda, gülümsemesi hala orada ve gider.
O kadın o sarılmayı unutamaz. Çünkü o sarılma sadece bir sarılma değildi. O bir deneyimdi. O bir bağlantıydı. O, bu erkek farklı hissiydi. Erkekler, siz bunu yapabilirsiniz. Bunlar zor şeyler değil. Bunlar farkındalık işi, kendinize güvenmek işi, kadını okumak işi. Ve en önemlisi o anda tamamen orada olmak işi. Çoğu erkek sarılırken bile aklı başka yerde. Ama siz eğer o anda tamamen oradaysanız, kadın bunu hisseder. Ve o his her şeyi değiştirir. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Bu yedi şey sadece sarılma için değil. Bunlar bir erkeğin kadınla her etkileşiminde uygulaması gereken prensipler. Güvenle yaklaşmak, yakınlık kurmak, dokunuşunuzu kontrol etmek, zamanlamayı doğru yapmak, göz teması kurmak, enerjiyi okumak ve unutulmaz bir iz bırakmak. Bu prensipler bir konuşmada, bir buluşmada, bir bakışta bile geçerli. Çünkü kadınlar her an sizi okuyorlar. Siz farkında olmasanız bile biz okuyoruz. Ve işte gerçek. Çoğu erkek bu detayları görmüyor. Onlar için sarılma, sadece bir sarılma. Ama siz bu videoyu izlediyseniz artık farklısınız. Artık biliyorsunuz. Arkadaşım o gün bana dedi ki, o adam özeldi ama neden özel olduğunu bilmiyorum. Ben ona dedim ki, çünkü o seni gördü, seni hissetti ve o anda sadece sen vardın. İşte kadınların istediği bu. Görülmek, hissedilmek, o anda önemli olmak ve bir erkek bunu bir sarılmayla yapabiliyorsa, o kadın o erkeği unutamaz. Şimdi bu videoyu burada bitirmeden önce sizden bir şey istiyorum. Eğer bu video size değer kattıysa, eğer bu detayları öğrenmek işinize yaradıysa, o beğen butonuna basın. Çünkü bu bana doğru yolda olduğumu gösterir. Daha fazla bu tür içerik istiyorsanız abone olun, bildirimleri açın. Çünkü her hafta kadınların zihnini, psikolojisini, ne istediğini, nasıl hissettiğini açıklayan içerikler paylaşıyorum. Ve yorumlarda bana yazın, bu yedi şeyden hangisini denemek istiyorsunuz? Hangisi size en çok mantıklı geldi? Ya da bir sarılma sırasında ne hissediyorsunuz? Bana yazın. Çünkü sizin yorumlarınız benim bir sonraki videolarımı şekillendiriyor. Ve eğer bu videoyu izlediyseniz ve bu bilgileri başka erkeklerin de bilmesi lazım diyorsanız, bu videoyu paylaşın. Bir arkadaşınıza gönderin. Çünkü ne kadar çok erkek bu detayları bilirse, o kadar çok kadın değer görür.
Ve bu hepimiz için iyi bir şey. Son olarak şunu unutmayın. Bir sarılma sadece bir sarılma değildir. Doğru yapıldığında o bir mesajdır, o bir bağlantıdır, o bir hatıradır. Ve siz bu videoyu izledikten sonra artık o sarılmayı doğru yapabilirsiniz. Çünkü artık biliyorsunuz, artık görüyorsunuz, artık hissediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ve unutmayın, çekicilik oyun değil, farkındalıktır. Kendinize iyi bakın ve o sarılmayı unutulmaz yapın.